O zaman. Kısa bir Valorant izleyip ondan sonra geçeriz oyunlara.
As as Sonics. One person.
<clears throat> O yine tabii V C T'ler başladı. Sürekli profesyonel maçlardan bir takım kesitler göreceğiz, değil mi?
One person's gonna have to use a pistol. Thankfully, TenZ has at least got the Blade Storm and the others. Same thing for
TenZ bir takım adamlar vursun. Madem Sentinels izliyoruz, TenZ izleyelim. Aha, evet öyle yapacakmışız zaten.
Yes, he can. Yes, TenZ with a third.
Helal lan.
So clean off of this Blade Storm, and he's even gonna find the fourth.
Kral günde yedi defa sens değiştiriyor. Yıllardır cross değiştirmiyor ama herif. İnanılmaz. İnanılmaz. Oğlum oyun stiline bak. Allah'ım ya Rabbim, Amerikalılar kafayı yemiş ya. Oyun stiline bakar mısın oğlum? Ne değişik işler herifler. Herif Judge da pushluyor oğlum profesyonel maçta. Tabi onlar bir de şampiyon oldular ya geçen sefer. Özgüvenden muhtemelen. Aha, Tekvan yine bir takım adamlar vuruyor. Tekvan niye o karambiti yükseltmiş ama? Gerek var mıydı?
Son otuz saniye.
Yükseltmesek de olurdu sanki. Ha, bir dört iki sıfırın mavisinden yapmış kral.
Bir düşman kaldı.
Çok sakin ha. Eller sakin kralın.
B var.
Helal. Helal. Helal.
Sana iyi ki silah atmışım ha kanka.
Adamın son üç mermisi var, adam yine tarıyor böyle üstüne. Helal.
Nerede kanks?
Unknown.
Ne görecekler?
Tişörtün değişmedi. Yok, değişiyor ama hepsi aynı birbirinin.
Topla, topla, Topla.
Gerçi bunda biraz farklılık var ya. Helal. Bunda azıcık farklılık var. Azıcık. Discord'dan Blade'in yazdığına baksana. Abi kim bilir nereden ne yazdı. Yayından sonra bakarız. Aha helal.
Çözdün lan. Vallahi çözdün.
Çözdün çözdün.
Hadi lan. Helal. Oy, onu da vurdu, helal. Lego nokta cross'a geçmiş. Oğlum bir de çok şişko bir nokta cross lan.
Bak şimdi izle. Vur, biri bana vur desin. Beni bir gaza getir. Bir şey de.
Vur.
Abi sayacağım üç iki bir.
Beylink'e üç tane vurdum Beylink'ten.
Vuramazsın. üç iki bir.
Vuramazsın.
Helal. Bir tane daha at smoke'tan. Çok iyi.
Jose bu kadar hızlı hiç görmemiştim lan.
Çok iyi. Alpa Alp abinin mouse kullanımı.
Bu arada bir
Abi bileğin ağrımıyor mu öyle? Böyle aşağıdan yukarıya tutuyor. Öyle çok bileği ağrır insanın ya. Tabii ama öyle alıştıysa
Bu arada bir ulti geldi. Heaven tarafına doğru.
artık öyle adapte olmuştur bileği.
Easy side içerisinde. Heaven altına bakmadı yalnız.
Evet, büyük hata.
Direkt Heaven'a bakacak.
Oh.
Ama kafayı gördü, yakaladı.
Ah helal.
Turko bu arada vurmuş. Easy bir kill daha alıyor. Bir anda işler tersine döndü. Rare elindeki roundu verdi.
Çok büyük hata. Çok büyük hata.
İnanılmaz.
Ve Easy'nin harika vuruşu.
Oy!
üç kill ile birlikte Supermassive Blaze.
Oğlum çok iyi lan. Burak Yalçın sıfır altı Prime'ini orada değerlendirmiş. Burak'cığım hoş geldin. Çok sağ ol.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
One mid.
<laughs> Helal. Olur. Uyar. Oğlum Yoru çok zor hero ya. Çok şey düşünmen lazım. Bir entry için fazla düşünce gerektiriyor. Kafası karışmış Viper'ın orada flash atınca herhalde. Herhalde oraya giriyor sandı. Helal. Ah be, yirmi iki can kaldı. Bir tane daha burada Q at reis. Q atmazsa çok aşırı stres olacağım.
Dostlarımı yok edemezsin.
Bu ha onu vur, al Q'nu. Ah be. Olsun olsun.
Eğil. İş kafada bitiyor.
Aha. Ha.
Çekilin yolumdan.
Helal.
Bir düşman kaldı. Dört.
Denizin ortasına yazıyorum, ne haber? Oo yeğenim hoş geldin ya Enes. Çık git lan buradan manyak. Git denize gir, takıl. Keyfine bak.
At Q'nu vur.
K G K G. Ah. Helal. Az daha olmuyormuş bu arada. Jet'in bıçakları çok bozuk ya. Helal. Kral kamerayı da dörde üç stretch yapmış. Oyunu da kamerayı da öyle yapmış ki rahat vuralım. Kafasını daha rahat görelim kralın diye. Helal. Çok iyi bela. Helal. bir beş iki sıfır bu da. bir dört iki sıfır değil de. Cross olaraktan. Gece pazarı sezonun bitimine son iki hafta falan kala gelir. En az bir bir, bir buçuk ayımız var. Var da. Var da ona.
Ace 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 geldim geldim.
Aldım.
Helal. Terto. Valorant'ın fizikleri sence çok mu iyi? Yok. Baya kötü ama olsun. Güzel oyun. Fena değil yani. Helal. Oha oğlum bu nasıl cross? Nasıl vuruyor adam bununla? Kral nasıl vuruyorsun?
Silahları toplarsak elimizde yani.
Çok değişik cross ha.
Elinde vandal var.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Çok tatlı facecam lan.
Spike A'da düştü.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Vay. Ims.
Face face face.
Helal. King Gusar bir ikinci ayında. İkinci ayımız kutlu olsun ya. Hoş geldin King'cim. Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Ah be, yemeseydi o flash'ı. Oha.
Bir düşman kaldı. Spike ortada.
Helal. Çok belli etti ama oraya ışınlandığını. Helal. Çok iyi.
Görüş kısıtlanıyor.
Aa, Beko. Beko yine bir takım adamları vuruyor. Helal.
Sage düştü.
Alp abi kameran gitmiş. Abi kamerayı ver.
Sniper on ramp. Yeah, yeah, wait, wait.
Do you have a heal, Sage? Sage? Thank you.
Ey Sage'cim.
Bir düşman kaldı.
One more, one more.
I know, maybe under it.
Helal. Terto. Sap sakin.
Well, thanks.
Aha, A M D'ler Brim oynuyor.
Kesin oynarız da.
Eee Reyna'cık. Reyna, can you flash bro? Hello? And out please. I'm all, I'm blind.
I'm blind, I'm blind.
Kral sağ olsun bir flash attı. Ave.
Kanka side side side.
Oğlum Cypher'dan nefret ediyorum ya.
Side'de bir şey.
Bir de a- a- seslerin aşağı yukarı şeyi de yok ya tam.
Behind oğlum ya.
İndikasyonu da yok ya.
B'de düştü. Ayakta kalan
Ha, Tekvan yine cross değişmiş bu yayın.
No info.
İleriyi tarıyorum. Buldum.
Bir düşman kaldı.
Terto.
Spike bende.
Çok eminim oradan geleceğinden. Yok abi, adam bombayı bulduktan sonra da eminmiş orada yani adam. Helal.
Atlayan oyuncular var. Raiden takası almış ama orada hala bir isim daha var. Raiden'dan bir takas daha geldi. üç versus iki pozisyon. Şapas orada doğru bir taret bıraktı. Yakın mesafeye yakalayabilecek mi? Raiden Terminator gibi geziyor her yerde şu an.
Ben bu- ben Bu sefer hiçbir şey izlemedim.
Odin ile beraber. İki pozisyon. Marvel üç versus birden bir versus bire kadar getirdi.
Asla izlemedim.
H T X'in canı çok az.
Alakam olmadı profesyonel maçlarla.
Çıktı mı? Deneyecek mi? Şimdi yakaladı. Marvel'da muazzam bir clutch.
Helal.
Güzel.
Arka arka.
Arka arka.
Bir tek şeyi izledim. Ee, B B L'le e, Fireflux'ın maçını izledim.
Beraber Picasso keşke.
O kadar. Onu da yani hepsinde böyle yirmi dakika falan denk geldim, izledim.
Allah. K O flash'ı çok tatsız ya. Bir de sağ klikli K O flash. Helal.
Helal. Heaven galiba. Heaven
Anla ki adam tam şey yapmadan önce. Ah be.
Site'miş adam ya.
Kameram mı dondu? Oğlum aptal gibi donmuş lan bir de. Dur bakayım halledeyim.
From Uka, Crunchy in the back
Sah ben geldim. Ne yapıyorsunuz ya?
There you go. It's the Guardian going nuts. Crunchy. Oh, Double spray down, got one through the smoke.
Hadi. Oğlum Amerikalıların maçları çok değişik geçiyor. Bu çocuğun da cross'u benimkine çok benziyor. bir üç üç dörde.
And he's gonna even gonna make the rotation.
Çok benziyor.
They don't know this exactly. By the time they get there, he should have a plan.
Neredeyse aynı herifle cross'umuz.
He might just go back in. No, I think instead he's going to try and plant for, for short here in this position. I love this rerouting as well from, from Dizzy. Takes it back towards U-Haul. That's the exact last possession you expect someone to be in.
Aha.
But Dapper, mind games on mind games, goes back to the B site.
Mal etti herifleri. Oğlum Amerikalılar çok değişik oynuyor harbiden bu oyunu ya.
He's got no util. All he's got to rely on is nothing but aim.
Amerikalılara karşı oynamak daha kolaydır ama bence. Avrupalılara karşı oynamaktan.
Maybe that one poison orb, that helps.
Öyleymiş gibime geliyor. Öyleymiş gibi hissediyorum.
Covering up just a little bit of space.
O Selo H G.
He's putting pressure.
Dapper is gonna close in that space. Toxin would have to go down, and Dapper.
Line up.
Oh, Dapper wants it all!
Line
Oğlum herif resmen aynı anda vursun diye durdular lan öyle.
Dapper playing peekaboo with Sonic!
Şey gibi, kurgu kurgu an gibiydi yani.
Getting two to win up the clutch. Unreal!
Helal. Valorant'cığım teşekkür ediyoruz. Videoyu kendiniz de izlemek isterseniz şu linkten ulaşabilmektesiniz. Haberiniz olsun. Ne yapalım? D M mi girelim? Bir şeyler daha mı izleyelim? Bakayım başka neyimiz var? İzleyebileceğimiz başka bir şey var mı? Valorant diyeyim. Şöyle şu son iki üç günde yüklenmiş ve izlemeye değer olduğunu düşündüğünüz ne var? Şimdi Valorant izledik. Valorant Extra izlemeyelim çünkü muhtemelen kliplerin yüzde doksanı aynı olacak.